Hayırlı günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu harika modelin geri kalan kısmını sizinle paylaşacağım inşallah. Ee, dediğim gibi bir takipçim istemişti bunu. Onun için yapıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee, ilk önce arkadaşlar şu dağımızı yaptık. Evet. Bu dağımızı yaptıktan sonra şu orta kısmını yapacağız. Yani şurayı umarım e, güzel anlatabilirim. Şimdi başlıyorum. Şöyle ipimi iğneme taktım. Buradaki ilk pırpırımıza ipimi sabitliyorum. Yandakine atıyorum. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kum boncuğlarını kullanıyorum. İpimde altın başak, e, tülbentimde cenk. Bu şekilde tercih ettim. Şöyle burada bir yuva oluşturdum. Şunu çekelim. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Buranın içine beş tane zürafa çekiyorum. üç, dört ve beş. Beşincisini yaptıktan sonra buraya atıyorum. Buraya attığım zaman bir boncuk alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir boncuk aldım. Dönüyorum. Şöyle boncuğumun üzerinden bir tane zürafa yapıyorum. Bu arada bu artırma zürafamız oldu. üç tane zürafa yaptım. Bir boncuk ekledim. İki tane zürafa yaptım. Buraya bir boncuk ekliyorum.
Buraya da bir boncuk ekledim. Yine dönüyorum. Şöyle boncuğumu dağıma doğru itiyorum ve üstünden geçip bir zürafa yapıyorum. Bu sırada boncuk eklemesi yapmayacağım şu ortasına. Şöyle üzerinden zürafa geçiyorum. Şu dağımıza geldiğimiz zaman şöyle bir boncuk alıp yeni buradaki pırpırımızın ucuna atıyorum. Bu şekilde tekrar dönüyorum. Burada dört tane zürafa yaptım ve buradakine bir boncuk ekleyeceğim. Burada bir sıra boncuk ekleyeceğiz, bir sıra eklemeyeceğiz. Düz bir sıra olsun diye. Dümdüz yani gelsin diye. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Yine boncuğumuzu ekledik. Yine döndürüyoruz. Dediğim gibi bir sıra boncuk ekleyeceğiz, bir sıra eklemeyeceğiz. Şu orta kısma, ama buradakilerine her seferinde boncuk ekleyeceğiz. Şöyle üzerinden zürafa geçiyorum. Gelecek sırada da boncuk ekleyeceğiz. E, bu yöntemle birkaç sıra yapıp geleceğim ben. Çünkü eğer hepsini yapmaya kalkarsam çok uzun video olur. Onun için ben biraz ilerletip döneceğim inşallah. Şurada boncuğumuzu ekliyoruz.
Ben şimdi biraz ilerletip döneceğim aynı yöntemle. Evet arkadaşlar, ben böyle son sıraya kadar ilerlettim aynı yöntemle. Bu şekilde. Şimdi e, buradaki iki tane zürafa çekeceğiz. Bir, iki boncuk alıyorum. Yine boncuk. Buradaki dört zürafamızı da çekiyoruz. Dört tane zürafa çektik. Buraya boncuk eklemesi yapıyorum. Yine boncuk eklemesi yapıyorum. Bir, iki, üç, dört. Buraya beş tane düştü. İki tane boncuk alacağım, yine ekleyeceğim buraya. Bir tane daha. Şimdi dönüyoruz. Buraya boncuk ekliyoruz. Boncuğumuzu şöyle içeri doğru itiyoruz. Altından ipimizi alıyoruz. Yine bunu da içeri doğru itiyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Şurası karıştı. Ben açıp geleyim. Buraya da boncuk eklemesi yapıyorum. Tekrar zürafalarımı yapıyorum. Buraya bir boncuk eklemesi yapıyorum.
İçeri doğru itekliyorum. Aynı şekilde bunu da bir zürafa çektim arası için. Buraya da bir tane boncuk ekliyorum. Boncuk ekliyorum. Buraya da boncuk alıyorum. E, hava bugün çok kapalı olduğu için videolarım netleşmiyor. O yüzden biraz kalite kötü çıkıyor olabilir. Şöyle çeviriyoruz. Buraya da boncuk eklemesi yapıyorum. Yine içe doğru itiyorum boncuğumu. Şuraya da e, bu sefer zürafa değil de bir boncuk eklemesi yapacağım. Aynen bu şekilde. Yine içeri doğru ittim boncuğumu. Şöyle iki zürafa çektim. Yine aynı şekilde buraya bir boncuk daha yapıyorum.
Bir zürafa yapıyorum. Tekrar birkaç tane zürafa yapıyorum. Burada üç tane kadar. Buraya da boncuk ekliyorum. Tekrar bir boncuk ekliyorum. İğnemiz küçük olduğu için ipimiz çok kolay dolanıyor. Boncuk iğnesinde böyle sıkıntılar olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Şuraya son bir boncuk ekliyoruz. Artık dağımızın e, filizleri bittiği için bundan sonra küçültmeye gideceğiz. Evet, bu şekilde. Şimdi yine döndürüyorum. Artık şuradaki yuvarlağımızı genişletmiyoruz. Şöyle yine boncuğumu içe doğru ittim. Bir boncuk ekliyorum. Bunu yanlış yaptım. İçeri doğru boncuğumu itmezsem dengesi bozulur. Onun için bunu biraz açıyorum. Bu şekilde boncuğumu içeri doğru itiyorum ve zürafamı üzerinden yapıyorum.
Hemen dönüyorum. Buraya kadar gelmiyorum. Ve şu kısmı yapacağım arkadaşlar. Bu ilk zürafama iki boncuk ekliyorum. Yine zürafamı dışa doğru, pardon boncuğumu dışa doğru ittim. Zürafamı yaptım, boncuğumu ekledim. Bir tane daha boncuk alıyorum. Şuradaki iğnemi dışa doğru ittim. Bir şekilde şu ilk başa geldiğimde dönüyorum. İki tane boncuk alıyorum. Bu sefer sadece şu başlarda boncuk eklemesi yapacağım. Boncuk eklemesi yapmıyorum. Yine döndüm. İki tane boncuk alıyorum. İlk baştaki zürafama sabitliyorum.
Bugün kalite çok kötü çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hava koşulları nedeniyle. Bu şekilde. Benim ev biraz karanlık da oluyor genelde. Bu şekilde. Yine ilk boncuğumu alıyorum. Şuradaki zürafama atıyorum. İç zürafaları boş geçiyorum. Tekrar çeviriyorum. Yine ilk baştaki zürafama atıyorum. İki boncuğumu aldım yine. Ve son zürafamı da yapıyorum. İki boncuğumu aldım. Son zürafama batırıyorum ve bu kısmı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu bu şekilde oluyor. Ben diğer ikisini de yapıp geliyorum. Model, modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Modelimizin fiyat bilgisine gelirsek iki yüz elli ila üç yüz T L arası yapılabilir. Ee, çok sık ve emek isteyen bir model. Diğer modeller gibi değil. Komple sık bir model. Yani ancak bence e, malzemeler de sizdeyse üç yüzden aşağı yapmayın. Tabii yine her yöreye ait değişiyor. E, her yerin e, masrafı daha azdır ya da daha çoktur. Herkes kendine göre fiyat biçer. Benim fiyat e, bilgim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.